Azimet ve ruhsat. Allah size kolaylık diler, zorluk dilemez. Bakara Suresi yüz seksen beşinci ayet. Peygamber Efendimizin eşi Ayşe radıyallahu anha anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine iki iş arasında seçim hakkı tanındığında günah olmadığı sürece kolay olanını seçerdi. Şayet kolay olan iş günah ise ondan insanların en uzak duranı o olurdu. Asr-ı Saadet'ten Peygamber Efendimiz bir Ramazan gününde hazırlıklarını tamamlayıp ashabıyla birlikte bir sefere çıkmıştı. Dayanılmaz bir çöl sıcağı vardı. Sıcaktan kavrulan toprak ayakları, güneşse başları kavuruyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yolda ilerlerken sıcağın ve orucun etkisiyle ashabının yorulduğunu görünce dinlenmeye çekilmelerini istedi. Yeteri kadar gölgelenebilecek ağaç olmadığı gibi çadır kurmak için de vakit yoktu. İnsanlar gölgelenmek için buldukları ağaçların altına sığınmaya çalışıyorlardı. Bu arada Peygamberimiz insanların toplandığını gördü. Seslerin geldiği yere vardığında bazı kimselerin bir ağacın gölgesinde baygın halde yatan Ebu İsrail isimli sahabinin başında toplandıklarını, yüzüne su serperek onu serinletmeye, rahatlatmaya çalıştıklarını gördü. Peygamberimiz durumu öğrenmek maksadıyla bu arkadaşınıza ne oldu diye sordu. Onlar, ey Allah'ın Resulü, oruç tutuyor dediler. Bu zorlanma ve zarar görme hali karşısında Peygamberimiz, yolculukta zorlanarak oruç tutmak fazilet değildir. Allah'ın size tanıdığı ruhsatı kullanın ve onu kabul edin buyurdu.